Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis tiramisu tarifi paylaşacağım. Misafirlerime ikram ettim. Çok beğendiler. Umarım siz de denerseniz beğenirsiniz. Şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle tiramisumuzun kekini hazırlıyoruz. dört adet yumurta ve bir su bardağı şekeri iyice beyazlaşıp köpürene kadar çırpıyorum. Yumurtalarımızın oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Buzdolabından direkt çıkarıp çırpmayalım. Şimdi elek yardımıyla bir su bardağı unumu, üç yemek kaşığı kakaomu, bir paket vanilyayı ve bir paket kabartma tozunu eleyerek karışımıma ilave ediyorum. Şimdi yavaş yavaş karıştırıyorum. Biraz da mikser yardımıyla karıştırıyorum arkadaşlar. Önceden kek kalıbımın altını yağlı kağıt serdim ve etrafını tereyağıyla yağladım. Kekimiz piştikten sonra yapışmasın diye. Şimdi hazırlamış olduğumuz karışımı kek kalıbımıza döküyorum. Ve yüz yetmiş derecede fırında yirmi beş dakika pişirdim arkadaşlar.
Fırınımıza alalım. Kekimiz pişerken biz muhallebimizi hazırlayalım. bir litre sütümüzün içerisine bir su bardağı şekeri ilave ediyorum. bir su bardağı un ve bir adet yumurta sarısı ilave edip ocağımın altını yakıp sürekli olarak karıştırıyorum. Kıvam alıncaya kadar sürekli karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimiz kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi biraz daha karıştırıp ocaktan alacağım ve ılımaya bırakacağım. Muhallebimizi ocaktan aldım, ılımaya bıraktım. Bu arada kekimiz pişti. Kek kalıbından kekimizi çıkarıyorum ve bıçak yardımıyla ortadan ikiye bölüyorum. Gördüğünüz gibi pandis, pandispanya kekimiz çok güzel pişmiş. Çok fazla kabarmamış. Ben çok fazla kabarmaması için fırını önceden açtım arkadaşlar. Siz kabarmasını istiyorsanız önceden açmayın, direkt koyun. İkiye böldüm. Ve şimdi ıslatma aşamasına geçeceğim. Bir paket üçü bir arada kahve ile bir çay kaşığı Türk kahvesini bir su bardağı suda ısladım. Ve bu karışımla her iki parçayı da ıslatıyorum. Her yeri ıslanacak şekilde yayıyorum. Kek kalıbımı tabağın üzerine aldım tekrar. Şekil verirken düzgün şekil alsın diye. Diğer parçamızı da ıslatalım.
Evet arkadaşlar, bu arada muhallebimiz ılıdı. Muhallebimizin içerisine bir paket vanilya ve iki yüz gram labne peyniri ekleyip iyice mikser yardımıyla çırpalım. İyice kıvam aldı. Şimdi muhallebimizin yarısını kek kalıbımıza döküyoruz alt tabanına. Spatula yardımıyla düzeltiyorum. Şimdi diğer kek parçamı alıp muhallebimin üzerine yerleştiriyorum ve kalan muhallebimi üzerine döküyorum. Düzeltiyorum. Çatal ve bıçağı şekil vermesi için koydum ben arkadaşlar. Şimdi kakaomu her yerine gelecek şekilde eleyerek ilave ediyorum. Evet, her yerine yaydım. Şimdi buzdolabına atacağım ve bir gün buzdolabında bekleteceğim. Sizin vaktiniz yoksa dört saat beş saat de bekletebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buzdolabından çıkardım. Kaşık ve çatallarımı çıkarıyorum.
Gördüğünüz gibi şekilli bir tiramisu oldu. Şimdi kek kalıbımı çıkaracağım. Kontrollü bir şekilde çıkarmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi harika bir tiramisu. Parçaladım ve tabağıma alacağım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup desteklemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.